Herkese merhabalar. Ben Çocuk ve Ergen Psikiyatristi Nagihan Saday Duman. Bu haftamızın konusu dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun tedavisinde aklınıza takılan sorular. Evet, çocuklara dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tanısı koyduğumuzda ebeveynlerin tedaviyle ilgili aklına takılan bir takım sorular oluyor. Bunların en başında tedavide ne kullanılacak? Sadece ilaçla mı tedavi ediliyor? İlaçsız tedavisi mümkün mü? Peki ilaç kullanacaksak ne zaman kullanmamız gerekiyor? Kullanılan ilaçlar çocuklara ne gibi bir fayda sağlıyor? Ya da bu ilaçlar çocuklara zarar veriyor mu? Bağımlılık yapıyor mu? Evet, siz de bu soruların cevabını merak ediyorsanız bu video sizin için. Evet sevgili anne babalar, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tanısı konulduğunda tedavisi nasıl planlanmalı ve tedavide neler yapılmalı sorusuyla başlamak istiyorum. Ee, ilk aklınıza gelen illa ilaç kullanmak zorunda mıyız sorusu oluyor, biliyorum. Ee, şöyle, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tedavisinde E, illa ilaç kullanmak zorunda değiliz elbette ki. Çocuğun ilaca ihtiyacı var mı yok mu önce onu değerlendirmek gerekiyor. Çünkü biz her tanı koyduğumuz çocuğa ilaç başlamıyoruz. E, ilacın yanında, yani medikal tedavinin yanında bir takım uyguladığımız başka yöntemler de var. Bunların en başında ama en başında aile eğitimleri geliyor. Şimdi dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan bir çocukla yaşadığınızda ne gibi zorluklarla karşılaşacaksınız ve bu, bu zorluklar acaba nasıl aşılabilir? Anne babanın tutumu bu noktalarda nasıl olmalıdır? Bunlar hep aile eğitimlerinde çalıştığımız ve aile eğitimlerinde anne babaya kazandırmaya çalıştığımız becerilerden oluşuyor. O yüzden biz bir tanı koyduğumuzda ilk önce anne baba ile birlikte çocuğu nasıl yönetebiliriz? Çocuğun belirtilerini nasıl algılamalıyız ve bu belirtilere nasıl tepkiler vermeliyiz çalışıyoruz. Tedavide bir başka uyguladığımız yöntem psikoterapiler. Tabii ki bu psikoterapiler çocuğun daha çok davranışsal süreçleriyle ilgili oluyor. Yani dikkatine yönelik değil de daha çok davranışlarını nasıl yönetebileceğine ilgili psikoterapiler uyguluyoruz. Bunların en başında bilişsel davranışçı terapiler geliyor. Erteleme davranışı nasıl fark edebilir, çocuk bunun üstesinden nasıl gelebilir ya da öfkelendiğinde duygusunu nasıl fark edebilir ve öfkesini nasıl yönetebilir gibi davranışlara ve duygulara yönelik müdahalelerde bulunabiliyoruz. Bu da yine ilaçsız ya da medikal tedavi dışı yöntemlerden biri. Dikkate yönelik bir takım dikkat eğitim çalışmaları da uygulayabiliyoruz. Bunların en bilinenlerinden bir tanesi Attentioner dediğimiz yöntem. Bunu birebir çocukla çalışıyoruz. Belli bir oturum sayısı var. Bu oturum sayısında çocukla dikkatini toparlamayı, dışarıdan gelen sesleri yönetebilmeyi, yok sayabilmeyi, görsel uyaranları göz ardı edebilmeyi öğretmeye çalışıyoruz bu tarz yöntemlerde.
Bunlar eğer yeterli gelmediyse ya da çocuğun belirtileri şiddetlenmeye başladıysa, işlevselliği bozulmaya başladıysa işte o noktada da artık medikal tedavilere ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Medikal tedaviler devreye girdiğinde tabii ki anne babaların aklına ilk gelen soru şu: ne yarar sağlayacak acaba bu medikal tedaviler? Yani bu ilaçlar çocuğa ne gibi bir yarar sağlayacak? İlaçlardan beklentimiz bizim çoğunlukla şu oluyor: çocuğun dikkat toparlamasına fayda sağlaması, dikkat süresinin uzaması, e, dürtüsel dediğimiz bir takım davranışlar, yani aklına geleni hemen yapma, hemen söyleme gibi e, ya da sıra beklemekte zorlanma gibi, görevleri tamamlamakta zorlanma gibi bir takım dürtüsel ya da dikkatle ilgili ya da hiperaktivite ile ilgili bir takım belirtilerin yavaşlamasını, çocuğun işlevselliğini bozmasını engellemesini e, bekliyoruz ilaçlardan. Bunları da aslında süreç içinde davranışlarından anlıyoruz. Mesela şöyle örnek verelim. Şimdi siz bir kitap okumaya oturdunuz diyelim ki, kendinize bir saat ayırdınız, kahvenizi aldınız, oh geçtiniz köşeye, evde de kimse yok, rahatsız edecek kimse yok sizi. Kitabın ilk sayfasını okumaya başladınız. Üçüncü paragrafında belki, daha üçüncü paragrafına bile gelmeden belki aklınıza akşam yapmak istediğiniz bir tatlı düştü. Akşam yemeğine şu tatlıyı yapayım diye e, düşünce bir anda geldi aklınıza ve hadi devam edeyim, işim bitince tatlıyı yapmaya geçerim dediniz. Ama iki saniye sonra o tatlı fikri bir türlü aklınızdan çıkmadığını fark ettiniz. Kitabı kapattınız, gittiniz, tatlıyı yaptınız, tekrar geldiniz, oturdunuz. Ee, ve o okuduğunuz, daha önce okuduğunuz yeri hatırlamıyorsunuz. Ne okuduğunuzu anlamadınız. Tekrar okumaya başladınız. Aynı sayfayı en baştan okumaya başladınız. Bu sefer de aklınıza aa ben işte banyonun lavabosunu temizleyecektim gibi bir düşünce düştü. Şimdi o düşünceyi yine bir türlü aklınızdan çıkaramıyorsunuz. Başka başka yerlere gidiyorsunuz. Kitap okuyorsunuz bu arada ama yine okuduğunuzu anlamadığınızı, bir sayfayı bitirdiniz ama hala ne okuduğunuzu tam olarak anlayamadınız. En iyisi dediniz, kalkıp gideyim ben orayı temizleyeyim öyle geleyim. Gittiniz, temizlediniz, tekrar geldiniz. Tekrar okuyorsunuz. Yine aklınıza bir düşünce geliyor. Döngü bu şekilde devam ediyor ve siz o okuduğunuz bir sayfadan hiçbir şey anlamadınız. Nasıl başlamıştı hikaye? Bir saat kendinize ayıracaktınız, kitap okuyacaktınız, kahvenizi içecektiniz, keyif yapacaktınız ama düşünceleriniz size bir türlü engel olamadı. Ya da davranışlarınızı öteleyemediniz. İşte çocuklarda da böyle oluyor. Özellikle dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan çocuklarda da tam olay bu şekilde gelişiyor. Ödev yapmaya oturuyor ya da kitap okumaya oturuyor ama o sırada aklına Legosuyla ilgili, oyuncaklarıyla ilgili ya da oynadığı bir oyunla ilgili bir nokta takılıyor. Bir türlü onu zihninden atamıyor ve o şekilde okuduğu yerleri de anlamıyor, soruyu anlamıyor, kitabı anlamıyor. Sonra kalkıp gidip işte ya Legosuyla oynuyor, ya oyuncaklarıyla oynuyor, ya telefonu eline alıyor, o bölümü geçmeye çalışıyor.
E, tam onu geçti ve siz bir şekilde fark ettiniz, çocuğu tekrar getirdiniz, görevinin başına oturtturdunuz. Bu sefer de yanındasınız diyelim ki. Çocuk ödevini yapmaya başladı. Dışarıdan arkadaşlarının seslerini duymaya başladı. Arkadaşları dışarıda oynuyor. Aklı dışarıda kaldı. Yine odaklanamadı. Ben de çıkmak istiyorum. Sizi zorlamaya başladı. Ya da daha farklı, daha sık karşılaştığınız bir durum. Canı e, çikolata çekti. Mutfağa gidip çikolata yemek istedi. Tabii ki sizin izin vermeyeceğinizi bildiği için acıktım dedi. Susadım dedi. E, ya da bir türlü oraya odaklanamadığı için tuvalete gitmek istedi. Süreç böyle devam ediyor. İşte bu çocuklar odaklanamadıkları için bir süre sonra işlevsellikleri de bozulmaya başlıyor. Sizin yaşadığınız durumun aynısı ama siz yetişkin olduğunuz için ya da e, tipik gelişim gösterdiğiniz için bunu bir şekilde kontrol edebilir hale geliyorsunuz. Ama çocuklar bunu kontrol edebilir hale gelemiyor. İşte biz ilaç tedavisinde e, bu düşünceleri durdurabilmeyi, davranışları erteleyebilmeyi ve dışarıdan gelen e, çeldirici dediğimiz sesler ya da görselleri e, yok sayabilmeyi e, sağlamasını bekliyoruz ilaçlardan. Evet, ilaçların yararları olduğu kadar tabii ki aklınıza takılan nokta zararları da var mı? Yani tabii ki her bir medikal e, formun mutlaka yan etkileri olduğu gibi bunların da yan etkileri vardır. Ama çocuğun büyümesini, gelişmesini etkileyecek ya da iç organlarına, beynine zarar verebilecek e, yan etkiler değildir. Zaten bunu doktorunuzla, yani sizi takip eden, sizin çocuğunuzu takip eden doktorunuzla bu süreci çok iyi yönetebilirsiniz. Dolayısıyla mutlaka doktorunuzdan yan etkileriyle ilgili bilgi almayı e, talep edin derim ben. Çünkü bildiğinizde daha kolay kontrol edebiliyorsunuz. Tabii ki bu dediğim gibi bu yan etkiler çocuğa zarar verici değil aslında. Olabilecek bir takım ortaya çıkabilecek hemen hemen her medikal tedavide, yani en basitinden basit bir ağrı kesicide bile ortaya çıkabilecek bir takım yan etkiler gibi yan etkilerdir. E, kafa karıştıran en önemli söylentilerden biri bu ilaçların bağımlılık yaptığıyla ilgili. Bu ilaçların e, kanıtlanmış bir bağımlılık yapıcı özelliği yok. Şimdiye kadar e, ne ben bir makale okudum bununla ilgili, bilimsel bir makale okudum, ne de arkadaşlarımın karşılaştığı makaleleri ya da onların söylemlerine denk geldim. Yani bilimsel platformlarda bu ilaçların bağımlılık yapıcı etkilerinin olduğuna dair bir vakayla karşılaşmadık. Keza benim de on dört yıllık meslek hayatımda bu ilaçlarla ilgili herhangi bir bağımlılık vakasıyla karşılaşmadım. Dolayısıyla bu bağımlılık yapar gibi bir söylenti aslında söylenti düzeyinde kalıyor. Bu konuda da e, ilaçlarla ilgili içinizi rahatlatabilirim diye düşünüyorum. Bu ilaçlarla ilgili söylentilerden bir tanesi de performans arttırıcı oldukları ile ilgili. Aslında bu ilaçların performans arttırıcı bir özelliği yok. Özellikle de tipik gelişim gösteren, yani dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu tanısı olmayan çocuklar ya da gençlerde kullanıldığında etkisini görmüyoruz. Tam tersine yan etkileri daha fazla ortaya çıkabiliyor.
Dolayısıyla işte sınav döneminde, sınava yaklaştıkça bu ilaçların performans arttırdığına dair bir takım yorumlarla ya da bu bilgileri almış, öğrenmiş bir şekilde çocuklar bize başvurabiliyorlar, çocuklar ve gençler ve bazen de aileler. Dolayısıyla şey talepleri oluyor bu ilacı kullanıp kullanmama tarafında. Acaba gerçekten sınavda performansını arttırabilir mi gibi bir soru işareti oluyor kafalarında ama bu ilaçlar performans arttırıcı ilaçlar değildir ve tanı olmadan kullanılması da asla ve asla uygun değildir. Dolayısıyla çocuğun bir gerçekten dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tanısı varsa birinci koşul tanının olması, ikinci koşul da gerçekten ihtiyacı varsa, yani işlevselliği bozuluyorsa, akademik anlamda başarısı düşüyorsa, arkadaş ilişkilerinde sorun yaşıyorsa, öğretmenleri tarafından sürekli uyarılıyorsa ve derse odaklanamıyorsa, aile içinde davranışsal süreçler yüzünden bir takım kaos ya da çatışmalar ortaya çıkıyorsa ve bir türlü çözümlenemiyorsa, o öyle durumlarda mutlaka ilaçlar başlanabilir. Tabii ki başlanması önerilir ama bunlar olmuyorsa, bunlar ortada yoksa ve işlevselliği gayet iyi durumda olan bir çocuksa tanısı dahi olsa ilaç kullanılmayabilir. Kullanılmaması tercih edilebilir. Bu ilaçlarla ilgili ön yargılardan bir tanesi de e, siz çocuğa ilaç verirken öğretmenleri rahat ettirmek ya da aileleri rahat ettirmek için mi veriyorsunuz gibi bir yaklaşım olabiliyor. Bu bir ön yargı. Asla ve asla bu ilaçlar öğretmenleri ya da aileleri rahat ettirmek için kullanılmaz. Çocuğun ihtiyacı varsa ve çocuğu rahat ettirmek için kullanılır. Çünkü hani videonun başında anlattığım bir olay size. Bir kitap okumaya oturduğunuz bir sayfayı belki üç saatte okuyamadınız. Bir türlü kafanızda oturtamadınız. Çünkü çok sık bölündünüz. O kitaptan ya da o okuduğunuz bölümden bir şey anlar mısınız? Anlamazsınız. Eğer o kitaptan sınav olacaksanız o sınavda başarılı olabilir misiniz? Olamazsınız. Ve siz sürekli yerinizden kalktığınız için, görevi bir türlü tamamlayamadığınız için belki patronunuzdan, belki arkadaşlarınızdan, belki ailenizden sürekli eleştiri alır mısınız? Çok büyük ihtimalle bununla karşılaşırsınız ve bu sizi olumsuz etkilemeye başlar. İşte biz aileyi ya da öğretmeni değil, aslında tamamen çocuğu rahatlatmak için. Yani sen odaklanabiliyorsun, sen aslında görevlerini tamamlayabiliyorsun, sen aslında anlayabiliyorsun, okuduğunu anlayabiliyorsun ve sen aslında problemleri, soruları çözebiliyorsun ve sen aslında arkadaşlarınla ilişki kurabiliyorsun e, ve keyifli bir ilişki kurabiliyorsun. Sen aslında ailede problem çıkartan bir çocuk değilsin fark ettirebilmek için bu e, bazen medikal tedavi ihtiyacında bulunabiliyoruz. Yani çocuk bunu kullandığında e, bu saydığım Problemler düzene girdiğinde, ortadan kalktığında, çünkü çocuk bunları yapabilir hale gelecek ve çocuk yapabilir hale geldikçe kendine olan inancı, güveni de artacak. Böylelikle de ileriki hayat için olumlu bir takım beceriler kazanmış olacak. E, tamamen ve tamamen biz bunun için medikal tedavi öneririz ve tekrar altını çizmek istiyorum. Her çocuğun medikal tedaviye ihtiyacı yoktur. Onu bir çocuk ergen psikiyatri hekimi değerlendirdikten sonra ihtiyacı olup olmadığına karar verir. İhtiyacı varsa da aileyle birlikte bir tedavi düzenlenir. Eğer bu konuyla ilgili merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. E, ilerleyen videolarda ben de sorularınıza cevap bulmaya çalışayım. Evet sevgili anne babalar, eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, e, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.